Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel minik, büyük, orta boy cupcake'ler yapacağız ve bunların aşçısı da ben olacağım. O zaman hemen oyalanmadan yemek tarifimize başlayalım. İlk olarak bunlar burada kalsın. Buraya gelelim. Burada malzemelerimiz var. Ee, şekerimiz var. Hamur kabartma tozu, şekerli vanilya, krem şanti, unumuz, bir tane su bardağımız, bir zeytinyağı, çay bardağı dolusu. Burada mikserimiz var. Burada da iki tane kırılmış yumurtamız var. Hemen o zaman başlayalım. İlk olarak ne yapıyoruz anne?
Ben iki tane yumurtayı kırmıştım. Önceden senin için hazırlamıştım. Onu biraz çırptım. Şimdi üzerine şeker ilave ederek devam edebiliriz. Şekerimizi de e, dörtte üç su bardağı şu kadar, evet, ilave edip devam edelim.
Yani şöyle. Evet, dörtte üç derken nasıl yani?
Evet. Şuraya kadar gelecek.
Şuraya kadar dolduracağım bir tane.
Evet. Evet. Bir tane.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şekerimizi dolduruyoruz. Son kaşığımız. Şimdi şekerimizi hemen denik dökelim. Bundan sonra hemen hızlıca mikserimizle karıştıralım. Bakalım. Böyle güzel bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Arkadaşlar ben şimdi hemen güzel bir kıvam alana kadar çırptım. İlk olarak zeytinyağımızı, sütümüzü ve hamur kabartma tozumuzu döküyoruz. İlk olarak tamam.
Önce zeytinyağımız. Şöyle bir çırpalım onu bu arada. Ben yardım edeyim mi sana?
Olur. Bunu döktük. Sırada sütümüz var.
Evet, sütü de ilave edelim.
Sütümüzü de koyduktan sonra hemen burada hamur kabartma tozumuz var. Dökelim.
Onu undan sonra dökersek daha iyi olur anneciğim.
Tamam.
<laughs> Evet, şimdi iki su bardağı unumuz var. Un koyalım.
Hemen buradan.
Sen doldur.
Evet arkadaşlar biz birinciyi döktük. İkinciyi dö- döküyoruz demeden önce. Buraya biz ne yaptık? Ben döküyorum diye anneme bıraktım ama annem daha da rezil etti yani. Ama tabii ki de yüz maskemiz olmazsa.
Olmaz. Gel bir de şöyle yapalım. Bir de ben yapayım. Bir de ben yapayım. <laughs> Ay.
Gel buraya gel gel.
Çok tatlı oldun. Ben karıştırayım mı, ister misin?
Olur.
İkinci bardağımızı döktük mü?
Hayır.
Hadi onu da ilave edelim.
Evet, şimdi bunu da döktük.
Sen bu arada kabartma tozu ve vanilyayı koyabilirsin anneciğim.
Ben o sırada burayı temizleyeceğim. Burayı temizleyeyim mi ben?
Unla beraber karışırsa daha iyi oluyor onlar çünkü.
Ha tamam.
Hı hı.
Hamur kabartma tozumuz.
Hı hı. Diğer paket.
Annem, e, unu döktükten sonra unun üzerine dökmüyor muyduk bunu?
Evet ama e, vanilin.
Şimdi şekerli vanilya.
Hı hı. Biz sonradan ilave ettik, fark etmez olsun.
Ben hemen burayı temizleyeyim. Kirleri atayım.
Tamam.
Evet, galiba o da oldu anne.
Biraz daha yapacağım.
Maalesef arkadaşlar bunların ziyan oldu, çöpe atmak zorundayım. Ya direkt anne bunları koysam mı?
Lavaboya dök anneciğim.
Buraya. Bu arada arkadaşlar ben size hemen göstereyim. Şurada ben annem e, şey az önce yap, hani durdurmuştuk ya, orada ben bunları yaptım. Şöyle şu taraf şöyle şunlar.
Ben tarçın ilave ediyorum.
Tamam. Ben ilave edeyim. Şunlar şöyle.
Tamam gel. Hı hı.
Şunlar şöyle. Sonra buralara da bunları koyacağız.
Evet hadi buraya getirdim ben tarçını.
Tarçın hangisi?
Buradan aldım tarçınımızı.
Tarçın mı öksürtüyor benim? Evet.
Hepsini tarçınlı mı yapacağız?
Hı hı.
Tamam. Yeterli herhalde. Ben bir, bir kez daha karıştırayım.
Ben karıştırabilir miyim?
Ah.
Anne, illa mikserle mi karıştırmak zorundayım?
Evet. Çok iyi karışması lazım. Çırpıcılar var ama şunlardan. Bunlar da insanın elini yoruyor.
Buradan kabımızı alalım. Dökme kabımızı.
Ben krem şanti yapayım.
Bununla çok güzel oluyor. Onu daha sonra yapalım.
Tamam.
Pişerken hazırlarız. Tamam, yeterli.
Hoppa.
Şimdi onu bunun içine dökelim.
Tabii ki de.
Bir dakika yavaş.
Ay pardon. Tadına bakmazsam olmaz. Böyle şöyle karıştıralım.
Hı.
Güzel. Hmm. Gel tadalım. Sanki bunun fazla olmuş.
Hmm. Ölçülü yaptık. <laughs> Pişmediği için sana öyle geliyordur.
Neyse ama şimdilik güzel.
Evet. Pişince çok daha güzel olacak.
O zaman hemen bunu buna koyalım.
Hı hı.
Onu sen oradan kaşık al istersen.
Şöyle bir yapalım.
Bir dakika. Bir dakika damlayacak damlayacak.
Peçete kullanabilirsin istersen orada. Islak mendil alabilirsin. Burada ben bunu döküyorum. Bunu kaba.
Tamamdır. Kalanı ben gene sıyırırım.
Hmm, harika. Anneciğim şunu bir tutabilir misin?
Neyi?
Ha, onu tut. İki eline tut. Bunu bırak. <laughs> Şimdi şu şey çok güzel sıyırıyor. Onu sıyıracağız. Şunu alalım. Bak bu harika sıyırıyor. Hiç bırakmıyor. Ay.
Anne sen bugün sakar çıktın.
Ay evet ya, niye öyle oldu?
İstersen kamerayı ben tutayım.
<laughs> Dur. Ay. Çok dik olduğu için. Biraz da. Heh. Evet, şöyle daha iyi olacak.
Ben sıyırayım mı?
Hayır. Bir dakika. Evet. Oldu.
Bana da bırak kız. Ben de tabii arkadaşlar her böyle kekte filan kurabiyede dibini sıyırıyorum.
Ay bayağı batırdık ya. Ben böyle yapmazdım ama. <laughs> Şunun içine koydum. Tamam.
Şurayı hemen ben şöyle alayım.
Ben bu arada fırını açayım. Biraz ısınsın. Şöyle yüz yetmiş dereceye. Elim de şeyliymiş ama olsun, sileriz. Evet, yüz yetmiş dereceye ayarladım. Bunu koyuyorum lavaboya.
Ay dur ben onu bir azıcık sıyır, sıyırırım ben onu sonra.
Tamam, burada dursun.
Ben neresi anne oldu?
Efendim?
Neresi leke oldu?
Yok yok, gel gel, boş ver. Şimdi onu şey yapalım, sonra ayarlarım ben anneciğim onu.
Tamam.
Yerine koyayım. Hemen bir sıyırayım şöyle.
Şimdi evet keklerimizi dökelim. Aa, bir dakika. Islak mendil verir misin çekmeceden?
Tamam.
Şurayı silelim. Burası elimize değiyor. Rahatsız edecek bizi. Bir tekrar edelim şeyleri. Un koyduk, şeker, kabartma tozu, vanilya. Ee, ondan sonra e, yağ koyduk, sütümüzü koyduk. Tarçınımızı ilave ettik. Tamam, hepsi tamam. Öyle değil mi? Evet, gel bakalım. <laughs> Burada bir tane yaramaz var. <laughs> Niye çocuklar bunu çok sever? Ha? Sen de çok seviyorsun. Hadi gel. Hadi gel fıstık. Hemen şunu yapalım, fırına atalım.
Hmm.
Pişsin. Çayımızın yanında yiyelim sonra.
Hmm. Hmm.
Ay, az daha sıkıyordum.
Hmm.
Gel bakalım.
Tamam tamam bir dakika.
Hı. Sen güzel hazırlamışsın bunları. Evet, bu kalpli kağıtlarımız. Ben bunları çok beğeniyorum. Anneciğim haydi.
Tamam. Ben hemen
Elini güzelce yıka. Heh. Evet. Evet.
altını keseyim.
Haydi bakalım.
Yüz maskemiz hala duruyor.
Hı hı.
Ay, terledim.
Gel.
Hadi bakalım şef usta. Üzerine krem şanti geldiği için çok sıkmıyoruz.
Hı hı. Hepsini krem şantili yapmayız. Ona biraz daha koyabilirsin aslında. Krem şantiyi şu kaplara yapalım.
Tamam.
Ötekiler çünkü daha boyu kısa.
Ve poşetle sıkınca çok güzel oluyor. Krem şantiyi.
Hı hı. Oo, çok oldu. Tamam. Neyse. Bayağı kaldı mı anneciğim?
Kaldı, onları ne yapalım?
O zaman
Küçükler de var.
çok küçükleri kullanmayalım. Şunlardan kullanalım yine.
Ama küçüklerden de beş tane yapalım.
Şöyle şuraya ikili yapalım. Dur bir dakika. İkili yapalım, taşmasın. Dağılmasın. Bunlar aralarda çok güzel pişiyorlar. Çok koyma anneciğim. Çok koyma çocuğum. Bir dakika anneciğim. Küçükler dediğin ne? Şunlar mı? Ha. Anneciğim bir dakika.
Bir de şu. En çok bununla.
Hemen at oraya bir iki tane. Hı. Çok küçükmüş bunlar. Çok minnoş. Şöyle ikili, ikili yap annem. İkili üçlü yap. Heh. Tamam.
Beş tane şundan yeter işte.
Bunu da iki tane yap. Fazla bile gelecek yine kek. Tamam, devam edelim, sıkalım. Az az lütfen. Dikkat et, değil mi?
Hı hı.
Yeterli. Çok onlar kabın içinde olmadığı için tamam dağılabilir. Ay çok tatlılar.
Bunların miyeli köpeği.
<laughs> Yeseler yemiyorlar ki.
Hayır, bunlar bizim elimiz kadar. Onların da patisi kadar işte bu.
Ee, patileri kadar. Tamam.
Patileri daha küçük ama.
Biraz var mı daha şeyin içinde anneciğim? Kabın içinde var mı kek?
Bayağı var.
Bayağı mı var?
Ee, iki tane, üç tane olur.
O zaman yapalım. Şunları da yapalım Cansın.
Dur ben anne ayarlayayım.
Tamam. Ben de iki tane şundan çıkartayım sana. Bunların kapları vardır belki böyle küçük, değil mi?
Vardır ya. Tabi Bulgaristan'dan aldığımız için o ayrı.
Evet, aldığımız yerde şeyini görmedim ben kaplarını ama Türkiye'de vardır. Tamam. Yeterli herhalde.
Bunu da koyayım son olarak.
Sen onları sıkmaya devam et bakalım.
Arkadaşlar ben hemen bunları döküyorum. Kendimkiler küçüklere dökeyim. Küçükler krema yapmayacağız zaten.
Evet. Sen okula da götürürsün. Arkadaşlarını ikram edersin. Onlara, bizimkilere çok fazla gerek yok.
Sizinkileri hiç yapmayacağım ya.
Tamam. Ay çok tatlı. Yeterli anneciğim, lütfen çok olmasın.
Tamam.
Oo. <laughs> Biraz fazla oldu. Çıtır çıtır yenmeyebilir yani. Çok sevilmeyebilir onlar. Çünkü krem şanti diyorsun. Onun üzerine de koyarsak.
Hayır, bunların hiç krem şanti olmayacak.
Heh, tamam.
Şu tarafın olmayacak, şu tarafın krem şanti olacak.
Tamam. Açtım ben. Biraz turuncu, pembe, mavi güzel oldu.
Sonra bundan. Oy. Neyse olsun, önemli değil. Bir tane şuna katalım ya. Tamam. Şimdi fırına koyabiliriz.
Fırına. Ben fırını açıyorum. Sen yavaşça getirebilecek misin?
Getiririm.
Ben mi koyayım? Heh, iyi, aferin. Hadi gel.
Bir dakika.
Tamam. Ona gerek yok şu an. Onlara gerek yok. Hemen koyabilirsin anneciğim. Şey, tepsi sıcak değil ya. Sıcakken onlara koyuyoruz. Aferin. Tamam. Hadi bakalım sizler pişmeye.
Ya arkadaşlar bilmiyorum, sıcakken yaptık, mahvoldu. Neyse hadi bakalım.
Ama ilk kez böyle krem şantili e, cupcake yaptık değil mi anneciğim? Ama biraz da şey geç kaldık. Saat çok geç oldu. Yarın okul var. Uyku saati geldi geçiyor. Ay dökülecek dökülecek. Ay. <laughs> Çok güzel. Çok tatlılar.
Ve arkadaşlar şimdi tamamladık. Afiyetle yiyeceğiz ve bugün videomuzun sonuna geldik. Bize like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her, tabii her videomuza. Görüşürüz.